Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neon Dog yapacağız ama bu bayağı bir zor.
Neon Dog yapacağız. Ve bunları maxlamamız gerek ama ben hiç yardım etmeyeceğim. Çünkü benim telefonun şarjı bitecek.
Oo. Şimdi.
Arkadaşlar ben bugün pem çıkarttım. Küçük kutudan.
Evet arkadaşlar, küçük kutu.
İyi.
Mor kutudan dedin sen bana.
İşte mor küçük kutu.
Mor küçük kutu. Küçük mor kutu.
Arkadaşlar bu arada bunları yapma amacımız Neon Pet. Arkadaşlar unicorn.
Unicorn. Ama traderlar kapalı, traderlar.
Trade reddet diyor. Murat şimdi reset çek, evine git.
Reset. U.
Arkadaşlar biz Metalox'u trade demiştik ama galiba birinin hayalindeki pet oymuş.
Geç geç.
Geçtim.
Dogum.
Arkadaşlar biz videoyu duraklatıp gelelim.
Evet arkadaşlar. Video şey nerede?
Bir tane
Ha, buradaymış. Arkadaşlar kampank isteği geldi.
arkadaşlar. Murat şu tamam anladık, kamp isteği.
Kampank dedim ben ona, kampank. Yani bank.
Ya ama kampa en kolay oradan gidilmez kardeşim ya. Allah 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 Allah.
Buradan böyle dönersin.
Arkadaşlar biz Adopt Me'de Murat'ın evinin üstüne dükkan yapacağız. <laughs> Söyledim. Yapacağız. Gerçekten yapacağız. Ama bayağı bir para lazım onun için.
O yüzden biz de bu videoyu çekeceğiz.
Ve dogların hepsini fulllemek bayağı bir para ediyor yani, biliyorum.
Yani full'ün bir adım altında da olsa oluyor sanırım.
Hayır. Olmuyor.
Full olunca üstünden yazı gidiyor ya.
Neyse Murat videodasın öyle deme. Hadi kampa yatır. Köpüşünü, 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 köpüşünü.
2000'le girmeyeceğim ben.
200'de oraya girilmez ya.
Ha, 200 işte.
Yani çok fazla bence 200. Çünkü ben bütün kasın
Yani görüyor musun?
görüyorum.
İkisi birden değil.
Görüyorum, okul isteklerinde de oluyor.
Arkadaşlar daha yapmamız gereken bir adım daha varmış. O da post ten. O yüzden Murat videoyu durdurup gel bence sen.
Arkadaşlar yemek isteği.
İsteği.
Arkadaşlar şimdi istek geldi.
Burada Murat istek gelmeyince videoyu durdurduğu için benimkinde hala daha istek gelmedi.
Arkadaşlar ben gene videoyu durduruyorum. Arkadaşlar istekler geldi.
İki istek geldi. Bundan sonra daha çok istek gelecek. Arkadaşlar ben biliyorum.
Şöyle sarı beşiğimizde sarı dogumuzu uyutalım. Sen postendeyiz biz. Aa istek de. Bir daha istek. İsteğin üstüne istek.
Bu da benim yaptığım arkadaşlar.
İstek üstüne istek nasıl bir şey? <gasps>
Arkadaşlar bu arada Adopt Me'de siz yani kapatmazsanız ama çok yani görevlerin hiçbirini yapmazsanız bayağı bir görev geliyor. Yani bayağı da bir iyi oluyor değil mi Murat? Ama hepsine yetişemiyorsunuz.
Aynen.
Çünkü yani çok uzak yerlerde ama ben Robux'um olmayınca
Eğer Robux'umuz olunca direkt böyle Ege hiç uğraşmadan Robux'u açarız biz.
haberle. Niye?
Ege hiç uğraşmadan Robux'umuz olunca Robux'u açarız.
Tamam da Murat hadi durursan
Arkadaşlar ben durup duruyorum. Arkadaşlar geldim. İstek geldi çünkü.
Ne isteği?
Yemek isteği. Hungoroy. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.